Selamlar arkadaşlar. Antrenmanlar yapmıştım. Alanyaspor maçını bir kere daha girdim. Yine hata verdi. Yine attı oyundan. Neden böyle bir şey oluyor hiç bilmiyorum. Umarım bir aksilik olmaz. Bir kere daha girelim bakalım. Şansımızı sonuna kadar deneyeceğiz yani. Xbox'ta, Series S'te, Xbox'ta benim gibi sorun yaşayanlar var mı aranızda bu arada? Ya da Xbox'ta FIFA oynayan yoktur diye düşünüyorum yani. Ya PlayStation'da oynuyorsunuzdur ya da şeyde zaten bilgisayarda.
This is very rare indeed. Three substitutes coming on at the same time.
Çok üzülüyorum ya. Tam güzel bir seri yakaladık. Ben de keyif alıyorum derken maalesef, maalesef ama maalesef oyun sürekli atıyor. Maç reytingi, kaleye bulan şut çek. Tamam bu. Bu bu bu. Aynen. Bunu seçiyorum. Bunu seçtim.
Played over. Oh, it comes to nothing in the end.
Hoppa. Nelson. Olmadı.
Really should have made more of that.
Alanyaspor maçını bir daha yapıyorum. Yani bu maçı artık kaçıncı yapıyorum? Çünkü maç içinde sürekli şey oluyor. Oyundan atıyor. Bu beni çok üzdü ya.
Juanfran. Leroy Fer.
Dur bakalım. Ben de keyif alıyorum çünkü biliyorsunuz ben keyif almadığım şey yapmam, oynamam.
Well, shortly we'll hear the final whistle.
Hoşuma gidiyor.
The home side with the lead.
Videosunu da çekeyim dedim de olmuyor yani.
Stuart, what have you made of this?
Yeah, just about edging it overall. It's been a really tight game, hasn't it?
Hadi bakalım.
Chances at a premium, and you have to praise their defending in that regard.
O topu kapın. bir sıfır önde olmamız çok da bir şey değil yani.
Just got to see out the final few minutes now. No silly mistakes at the back.
Haydi. İleri ileri ileri. Babel'cim ileri. İleri.
Ryan Babel. And that pass could be troublesome.
Ara pas. At onu. At onu.
Oh, that might have sealed it for them.
Well, he has to make the keeper work there. That's a bad miss.
Tam bu geçişlerde gidiyor biliyor musunuz? O Süper Lig logosu çıkıyor ya.
And time for the change now.
Oraları geçmeyeceğim bakayım ya. Ne olacak? Gol olduğu zaman, maç bittiği zaman falan o çık o tam geçişte oyunu atıyor ya. Çok üzüyor beni. Dur bakalım.
Ten minutes left for play.
Bassanız onu.
Fair. Well, the flag has gone up.
Bir şey yok, offside.
It was really close.
Offside. Hadi. Bana değil de herhalde o pas dedim mi? Evet. Aa! Buraya bak. Yetişebilir miyim sizce? Vallahi yetiştim.
Now, will the cross work out for them?
Vur.
Well, no threat posed by the cross. Candeias.
Koş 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 koş. Kande yaş. Sok bacağını, harika.
And giving the ball away.
Geliyorum. Kanattan geliyorum.
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium. These supporters are doing everything they can to get their team over the finish line.
Yardırıyorum, yardırdım, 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 yardırdım. Pas istemedim. Benim hatamdı. Heh.
Promising looking ball. It's a neat move.
And he takes it on. Able to get a body in the way.
Önümü kapattılar. Zordu zaten de kendim atayım diye zorlayınca.
Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the
Kamera açısını da bir değiştirelim bakalım ya. Bunu arkadaşlar söylemişlerdi. Şunu değiştirince galiba değil mi?
issue beyond all doubt.
Yo. Tele yayın değildi ya, bir dakika. Ortak sezonda daha geniş açıdan görsek sanki bir tık daha mı iyi olur? Evet. Yine olmadı mı acaba? Neyse.
Substitution time it is here.
Heh.
Delivering it.
Ah, kafa yapamadık.
Relatively straightforward to mop up defensively.
At pas at at at. Hoppa. Hoppa. Bu iki. üç olmadı.
Well read to ease the pressure.
Evet, offside'a dikkat et. Edelim bakalım. Bana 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 bana. Zayıf pozisyon alma ne ya?
On the offensive.
Vur.
And Anholtz using all his defensive acumen to cut it out.
Abim. Geri niye dönüyorsun ya?
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Ah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, gol yemeyelim. Lan gol yiyeceğiz. Tamam.
Well, a fantastic counter-attack as they move through the gears, but not a brilliant end product.
Efecan boşa vurdu.
Well, everything looked good until the finish. That shows how dangerous they are on the break.
Muslera. Hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Cicaldau. Gomis now.
Yukarı yukarı koşuyorum, yukarı koşuyorum, yukarı koşuyorum, yukarı yukarı.
And winning it back.
Gomis. Gomis.
This could be it! Oh dear, he's missed it!
Oo, direkt.
Well, that would have put the game to bed.
Ah be direkt ya.
He had to score there. Will it prove costly?
Şu geçişlere basmak istemiyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine şutun? Ah be abi be. Çok temiz gol atacaktım ya. Çok temiz golüm vardı. Gomis bas. Gomis, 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 Gomis.
Efecan Karaca.
Efecan Karaca. Sakın gol yemeyin.
Diedhiou. Well, still time for them to level it.
Giderek gol yemeyelim.
A corner kick, and who knows, this might represent their last chance to grab an equaliser.
Korner oldu ya. Şimdi bir de tuttuğum adam gol atıyormuş. Ne üzülürüm ha. Hiçbir şey olmadı.
Taking care of business defensively here.
Tutun tutun. Bozuk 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 bozuk. Tamam, sıkıntı yok.
And there goes the final whistle.
Neyse, bir tane şut çekebildim. Zaten bana şut çek diyordu.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Burada şimdi oyun patlayabilir. Geçmeyeceğim o yüzden.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and just about deserved their win.
Geçmek için basılı tut deyince geç... Ee, korkuyorum. Çok çok fena korkuyorum. Ne olur. Geçmeyeceğim. Çünkü ne zaman burada geçsem oyun patlıyor. Lütfen. Ama iki saatte bekleyemeyiz. Neyse, altı nokta sekiz. Okey. Başarılı pas üç. Çok az oynadık zaten değil mi? Oynanan dakika on sekizde yani. Devam.
Played over.
Patlamadı lan oyun. Geçmek için basılı tut dediği yerde geçince kaç kere patladı? üç kere aynısı oldu. O zaman böyle birazcık bekleyeyim, ne olacak değil mi? Sizin için de sıkıntı olmaz. Bu vallahi iyi ya. İyi iyi, böyle devam hadi. Hadi. Mevcut antrenmanlar. Hala antrenman falan mı var? Ama zırt pırt da antrenman yapmasak mı? Haftada bir antrenman mantıklı ama. Şutları bir yapayım ya. Dribbling şut. Hmm. Duvar yıkıcı. Normal ne varmış? Uzaktan şut. Uzaktan şut alırım. Çok da aşırı antrenman. Duran toplar. Hafif. Hassas ben. Yapayım yapayım. Şimdi bunları yapayım. Dur bakayım. Hadi şeyde yapayım. Videoda yapayım bunları hadi. Ne diyordu? Olabildiğince. Çok güzel. Devam. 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 Olmadı. Gol atamadık ki. O çizgiyi geçmeyeceğiz mi? Okey. Tamam. Tamam dur, öğreniyoruz. Muslera hepsini çıkardın, anasını satayım ya. Bu kadar. Tamam dur, tekrarlayacağım şimdi. Öğrendim ama en azından o yüzden. Ah. Devam. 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 Bir tık yukarıda vurabiliriz. Kurtardı. Tamam. En azından bir tık daha iyiyiz bu, bu el herhalde diye düşünüyorum. Güzel. Devam devam devam. Güzel, devam devam devam. Son. Son. Neyse, en azından daha iyiyiz. Ve okey. Tamam. Sıradaki çalışma. Bunu da bir yapalım. Bu da hassas penaltı diyor. O noktaya mı atacağız? Oo, penaltıyı hiç atmadım lan. Olmamadı herhalde. Tamam. E, çıtırmış bu. Bunda bir şey yok ki. Dur, çok attık. Çok <laughs> Uf, abi şu penaltılar çok sinir bozucu FIFA'da. Eski kafayı mı? Aa! Tam yerini de... Sürekli orada mı, orayı mı tutmamız gerekiyor? Okey. Free kick gibi zannettim ben. Oho. Mahvolduk ya. Ha bir kere daha durduracağız bir de. Oğlum bu nasıl? Harbiden FIFA... Neyse FIFA yirmi üç çıkıyor. Ben yirmi iki öğreniyorum. Tamam. Bir kere basıp sonra bir daha bas. <laughs> F. Dur dur tekrar yapayım bari şunu. Şimdi basıyorum. Sonra bunu da yeşile basacağım. Okey tamam. Ee, hop yeşil. Çok iyi. E tamam. Çözdük işi. Çok da zor değilmiş. Hoppa. Tam vururken bir daha basıyoruz ya. Okey. Hoppa. Bu kadar. En azından şu an daha iyiyiz. Hoppa. Olmadı. Oğlum gerçek maçta bu çok zorlar ya. Hoppa. Tamam. Güzel. Düzgün yapalım. Hoppa. Bu kadar. Tam çözdük olayı. Mis. <laughs> Kolaymış bu arada. Maçta yalnız maçın heyecanıyla falan bir tek şey olabilir. Üçüncü antrenmanı yapsak mı bilmiyorum. Kalan gün altı diyor. Okey. Şimdi Kayseri deplasmanına gidiyoruz. Hazır mısınız? iki bir öndeyiz. Dakika altmış dörtte beni alıyor. Erken aldı bu sefer oyuna. Tamam. Üçüncü golü de ben atayım be. Bunu yapayım.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Şu geçişleri yapmayı korkuyorum şey olacak diye.
Both teams going to the bench.
Geçmek için basılı tutuyor ya. Şu geçişlerde çok korkuyorum.
So back underway at two one. Tight contest here.
Oğlum tam gol atmışız, beni almış oyuna. Hadi.
Abdulkadir Parmak.
Abdülkadir Parmak mı? Hayda. Çök çök çök.
Really good interception.
Gönder. Gönder ileri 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 ileri. Offside.
No space for them here.
Yok mu? Aa.
Mohamed. On the ball, Endo. Van Aanholt. It has to be.
Bu kadar. Ah! Vur.
And foiled by the post.
Allah <laughs> kahretmesin ya. Oğlum ya. Bir de benden çıktı değil mi?
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Allah'ım yarabbim. Morutsan. Çok güzel. Ah be.
An important interception.
Bir şey düşündüm ama olmadı.
Now what can they do from here?
Neyse tamam tamam. Hareket yapmış.
Well, that's how to break the spirit of the attacker.
<laughs> Basit oyna diye uyarıyor bana.
And breaking his pace with menace.
Basit oyna. Çalıma kaçma.
A sloppy pass.
Çok güzel.
twenty minutes remaining.
Ah, pas atamıyorum ya. Niye düştüm bir an oyundan ya?
Well, the pass not coming close to hitting the target.
Tamam. Sıkıntı yok, hadi. At oraya. Bak geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Eric Pulgar. Mustafa Mohamed.
Mustafa Muhammed.
Now, what can they do from here? But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Topla fazla oynama değil. Bir şey yapmadım anasını satayım. Ayağıma yeni geldi top ya. Hemen hemen uyarma beni ya. Al böyle mi yapayım sürekli? Al. İki taka mı yapalım? Ne yapalım yani?
Happy to take on the shot.
Oy şuta bak. Taylan ne yapıyorsun lan?
Oh, fine stop.
Taylan bir ara vuruyordu bunu.
They have elected to go to the bench at this stage of the game.
<laughs> Hatırlıyorsunuz o dronları da değil mi?
Trying to deliver it accurately.
Vur. Ah be.
Just missing narrowly on the volley.
Well, it's a fantastic effort.
Fazla vurduk.
Difficult technique, but he caught it so well.
Fazla vurduk. Gomis.
He's unfortunate.
Gomis bassana. Ben, ben basayım. Bas abi bas.
And into the last fifteen minutes of action.
Gol atmam lazım. Oyuna girerken şeye de bakmadım ya.
Beautifully weighted ball.
Hayır. Gol yemeyin sakın. iki iki olur.
Well, it was a poor attempt, and a goal kick it is.
Nelson o, ona kafa vurdurma ama.
Eric Pulgar.
Kanattayım, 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 kanattayım.
Oh, getting the ball forward.
Bak bak bak, pasa bak, pasa bak.
Beautifully disguised ball. Couldn't grab hold of it.
Tüh Gomis. Ne?
And at the second time of asking, it's a goal.
Attı bari. İyi asist.
The keeper, meanwhile, looks to the heavens.
Okey. Yeah. Dur, gollerde tıkan...
Well, here it is again. And I don't think it's good enough from the goalkeeper.
Çok korkuyorum oğlum. Gollerde gidiyor ya.
You have to say that. He's drilled it right into the danger zone, and at this level, you're always going to be punished.
Gollerde şu geçişlerde var ya, kaç kere dondu oyun. Neyse. İyi asistimize işlediği için şey kazandık değil mi şimdi?
So they get the ball moving again. three one the scoreline here.
Özellik falan var diye bir şeyler.
What's going to happen next?
Onlara da bakacağız. Onlara da çökeceğiz. Hiçbir şey yapmadan sıfırdan oynasam nasıl olur acaba? Hiç antrenman ama olmaz ki. Oyuncu gelişemez. Değil mi? Antrenman yapmazsak.
Abdul Kadir Omar.
Bölgemden gittim ya.
A chance to whip it in.
Hayır.
The delivery towards the back post.
Yedik golü. Of Muslera.
That's a great stop.
Well, his reflexes are so good there.
Aferin Muslera.
That's a fantastic stop.
Tut.
Well, the goalkeeper got there in the end.
At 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 at.
Well, his recovery is brilliant here.
Boştayım boştayım boştayım.
So athletic.
Geliyorum.
El Abdellaoui.
Süper.
Well, visionary passing.
Niye böyle bir şey yaptım ya?
And nearly the ideal ball, but a good piece of defending.
Ah ah ah. Benim hatam. Direkt benim hatam.
Mario Gavranovic.
Gavranovic. Sok bacağını. Ooo, foul.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Sarı kart mı?
Booking to come with this.
Bence sarıdan ötesini atı hak ediyordu yani.
Well, the referee has decided to book him.
Attamah girdi. Emrah Başsan sarı kartı gördü.
Well, it's not a good challenge, and quite rightly, he gets a yellow card for that.
Patrick Van Aanholt. Endo with it.
Van Aanholt. Oğlum.
A fine reading of the situation.
Kayseri bir tık. Heh.
Losing possession a bit easily.
Hadi hadi hadi. Çok güzel. Gomis'e pas.
Bafetimbi Gomis.
At arkaya. At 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 at.
Svanberg. Will it be?
Vur. Gol.
To put the final stamp on it. That will do it.
Enzo. Thanks for the freaking goal. Geçmiyorum. Patlamasın oyun. Çok korkuyorum çünkü. Ne olur.
Well, here's the replay.
Ay oğlum her seferinde şu aynı noktada gidiyor.
He's got such quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his marker to get his shot away.
Nice. Tamam.
That's a really good goal.
Her seferinde şey ama geçmek için basılı tutun dediği noktada oyun patlıyor.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Devam. Demek ki geçmek için basılı tutmayacağız arkadaşlar.
Mario Gavranovic.
<laughs> Sok bacağını. Çok güzel.
Alert defending.
Çok güzel pas. Bak şimdi Gomis'e.
Good visualization and execution.
Gördün mü? İçeri geçiyorum. Bak ortaya kafa atacağım şimdi.
The delivery.
Geliyor. <laughs> Gelmedi. Korner. Korner.
And that will be a corner.
Korner. At lan bana. Neyse.
Who can he pick out? Well, it has come to nothing. Firing it in.
Hop.
Well, he couldn't quite hit the target, Stuart.
Az kaldı milim. Tüh.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
Lung. Lung da iyi kalecidir ha. Bana göre tam böyle süper bir Anadolu takım için bayağı iyi kaleci bu arada. Oo, foul arkadan kayıyor hoca.
Lies with the referee who booked him earlier.
İkinci kırmızı.
And he is going to pay the ultimate price.
Hadi bay bay.
Well, when you're on a yellow card, it was a silly challenge.
Hadi bay bay. Ne oldu?
He just lost his discipline there.
Emrah Başsan cici.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Bak şimdi. Tamam ben çalım atamıyormuşum daha dur.
Very quick thinking there. And so the final whistle here.
<laughs> Bunu bir deniyorum da ama çok güzel oldu.
The visitors come out on top, Stuart.
Bu maç iyi puan aldım değil mi?
You're absolutely right, Derek.
Gör Vallahi puana bakmayı unuttum ha.
Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Yukarıdan puana bakmayı unuttum bu sefer. Puan.
It was a great all-round performance.
Ha bir de şey abi üç numarayı değiştirsene falan diyenler olmuş. Niye üç numara? Yani üç numara tamam hani daha böyle şey stoper gibi bilmem ne savunma oyuncusu diyor. Abi üç benim favori numaram olduğu için. üç forvet kim vardı bu arada? üç numara forvet. Asamoah Gyan vardı diye hatırlıyorum Gana'daki. Oh patlamadı. Başka birileri daha vardı galiba ya. üç numara forvet kimler vardı abi? Yazın bakalım aşağı. üç forma numarası olan oyuncu gelişimi. Nitelikler. Bunları nasıl geliştiriyoruz?
Hmm. Uzaktan şut gücü. Oo. Penaltı. E, e, şunu verelim ya. Böyle yapalım. Verdik galiba değil mi şu an? Aynen. Buraya geldik mi? Geldik mi? Geldik herhalde. Anlamadım ama. Hepsini mi oraya vermiş olduk? dokuzuncu seviyede ha bunlar açılacak daha. Tamam, asist olarak devam edelim. Hadi bakalım. Mevcut antrenmanlar bir. İyi hadi bir antrenman da yapalım, sonra kalan gün falan var. Şu antrenmanı da bir yapayım da hemen. Burada bir pas yapalım. Duran top. Savunma. Duvarı durdur. Kesici. Yap, ara pas zinciri yapalım bakalım. Hadi sıradaki çalışmayı yap. Bunları şey yayında pek yapmak istemiyorum. Şey yayın, yine yayın dedik ya. Videoda. Ha bir de şut çekiyoruz. Tamam. İlk defa öğrendiğim için. Top. Tamam, okey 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 okey. Öğrendik. Olayı öğrendik. Gol. Ha, bölgeden çıkmayacağız. Okey. Mantıklı. Tamam. Sıkıntı yok, en azından öğrendik ya. Kurtarıp kurtarıp duruyor adam ya. Yeter illallah geldi ya. Ara pası da attık. Tak. Tamam. Hiç hiç böyle A A illa ama herhalde yapmam gerekecek onları değil mi? Ya bunları böyle B A'da bırakmayıp daha hani en iyi haliyle falan yapmam gerekecek gibi değil mi? Yine bir sarı kırmızı takım Göztepe. Bu sefer evimizdeyiz. Haydi bakalım. Let's go. Yukarıda bu arada şey bir sıfır dakika elli altıda oyuna girdim. Çok erken. Çok erken, güzel, birazcık oynayabileceğiz demek ki. Birazcık oynayalım bakalım.
And with play stopped, they will make the change now.
Kim çıkıyor? Babel çıkıyor. Babel'in yerine giriyoruz. Ya yine atladım bunu yanlışlıkla ya. Her seferinde şuraya atlıyorum ya.
He's driven in the corner.
Alışkan o benim şey işte tez canlılığımdan böyle.
Problem not completely solved.
Hadi bir an önce geçsin maç başlasın.
And the keeper making sure there were no scraps for them to feed on.
Şeyimden oluyor bu. Çok yaşıyorum bu tarz şeyleri. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Bölgemdeyim, bölgemdeyim.
On the ball, Endo.
Çok ağır dönüyoruz ya.
Mustafa Mohamed. Oh, a lovely ball.
Vur.
It's in. They're looking really relaxed and confident.
Müthiş pas attı ya.
And not giving the opposition much of a look in.
Harikulade pas attın. Helal olsun sana. Vallahi helal olsun.
Bra. Bra. Bu sefer ben bir şeye basmadan patladı. Neyse. Haydi bakalım. Maç bir bir. Göztepe ile. Maalesef bir önceki oyunda Göztepe maçında yine patladık.
And it is substitution time at this juncture, not just from one side, but from both.
Ya geçiş ekranında patlıyoruz. Yani niye böyle oluyor anlamıyorum yani. Asistimi yaparım abi. Asistimi yaparım. Babalar gibi yaparım ben o asisti. Babalar gibi. Kaleye vurdu lan.
Well, not enough subtlety about that free kick, I'm afraid.
Vay. Geçişlerde hiç basmayacağım bu arada. Bakalım etkileyecek mi?
And given away.
Yalnız maç bir bir ona göre de. Hani haberiniz olsun.
Now, let's see what they can do here. Delightful pass.
Allah. Hayır.
Able to close down the shot.
İleri ileri ileri. İlerideyim. Ya hızlı hızlı başla, hızlı. Çok güzel.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Arkada arkada arkada. Çok iyi. Ah be, geçemedim ya.
But really sticking to their task defensively.
Bileğini kırırım diye düşündüm ama. Çok güzel.
Unable to keep the ball.
Ani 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 ani. Dön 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 dön. At bana. Çok güzel.
Enzo.
Enzo.
It looks promising. Will it be?
Çok güzel.
And a goalkeeper in great form.
Ah be.
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
Neyse hadi, moral bozmak yok.
That is brilliant.
Mustafa Muhammed çıkıyor.
Now they're going to alter things. Here's the substitution. Well, he dealt with that ball played in rather well.
Olmadı, hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ona hemen bir şey bulmayın yani.
It might be on for them.
Bir şey deneyeceğim. Hop. Ah.
Well, a bit of a disappointing finish.
Zayıf şut. Tamam tamam. Tamam, kusura bakmayın. Olsun o kadar da ya. Ay canım şut çekmek istedi ya. Ama maç bir bir tabii ki doğru. Şu an e, kritik bir dönemeçteyiz. Önemli yerde girdim oyuna.
Kara.
Golünü atsın diye girdim. Umarım da golümüzü atacağız.
And he read it superbly. Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Tabii Gomis dönecek de bana ara pası atacak da.
And into the last twenty minutes.
Yani izleyin şimdi. Heh, bravo.
Well, real difficulty keeping the ball.
Oğlum pozisyonda kal ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Elbette orada oraya gireceğim ben. Fırsat kolluyorum çünkü.
Cicaldo.
Olmadı.
Now a decent position.
Şuraya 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 şuraya.
This looks promising.
Ya.
Really important piece of last-ditch defending.
<laughs> Pas isterken yanlışlıkla pasa basıyorum topu bana attığı için. Atmaz diye pas istedim.
Can they hit on the break?
Attı.
Could be troublesome.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
And he's taken it away.
İşte böyle. Ah be, atamamış.
And a throw-in it's going to be.
Devam. Taylan çık. Çık dışarı abi.
And a substitution in the offing.
Ah, iyi mücadele. Mü- müdahale. Niye mücadele deyip duruyorum lan ben?
He read it well defensively.
Çok güzel.
And he's in.
Çok güzel. Gomis, at onu. At onu, beni yorma. Bu kadar.
And there is the goal to re-establish their advantage.
Bu kadar. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Bilerek kesmiyorum. Yani kesiyorum da birleştiriyorum oraları. Görün ne çektiğimi diye. Bir kere daha deniyorum. Bu sefer de aynı hata falan verirse arkadaşlar bu seriyi galiba çekemeyeceğim. Yani oyun atıp duruyor abi. Xbox'ta oynuyorum.
So two substitutes to come on in one go.
Niye böyle bir şey oluyor hiçbir fikrim yok bu arada. Çok üzüyor beni ya. Çok üzüyor ya. Ne güzel ulan, keyif alıyorum oyundan. Yani mis gibi de seri.
Cicaldau.
Sizler de böyle FIFA ile ilgilenenler sevmişti, hoşuna gitmişti.
Eric Pulgar.
Muhabbet de güzel. Harika ama yok abi.
Endo with it. Now a decent position. And whipped into the box. And that was never likely to trouble the keeper.
Oradan da kaleye vurulmazdı ama değil mi Enzo'cum? At bana. Çok güzel. Onu atmamıştım ama neyse.
Gomis.
Offside. Offside. Ben gördüm ki buradan offside'ı.
Still could be dangerous. But no, the flag is up and it's offside.
Gomis görmüyor ama.
There has been plenty of limbering up from substitutes.
Tamam hadi. Şov yapma hadi. Devam.
And now both sides will make personnel switches.
Hiçbir şey yine basmayacağım gol olunca. Bakalım ne olacak. At hadi bana. Buradayım.
Bafetimbi Gomis might be able to get in behind the defence.
Zorlandık ki.
Oh, moving it nicely.
Çok güzel olmadı ama.
Keeper getting across to stop it. Corner kick played in.
Güzel güzel güzel. Ah.
Attending to his defensive chores.
Pozisyon alamadım.
Making sure it didn't get past him. And he's lost custody of the ball here.
Vur.
And fine goalkeeping.
Ah be oğlum be. Ah be oğlum be.
See some progress with the ball at his feet.
Vuracağım lan.
And there it is!
Uy. <laughs> Ne olur kesilme.
A two-goal cushion now, but they just need to keep their concentration.
Ne olur gitme, atma oyundan. Lütfen lütfen. Bak hiçbir şeye basmıyorum abi. Bütün gol sevincini görüyoruz. Lütfen, ne kadar da kaslıyım lan. yüz on beş kilo böyle mi oldu? Gerçi yüz beşe kadar inmiştim. Bayağı zayıfladım bu arada. Bilmeyenler Püh, Allah belanı versin senin be. Püh, Allah FIFA gibi senin belanı versin. Lan bir keyif alayım dedim ya. Xbox'ta küfür yok. Küfür yok. Bana oynatmıyor oyunu abi. Yapacak hiçbir şey yok. Kanala yeni bir şey yapayım dedim. Çok da keyif alıyordum. Oyuncu kariyeri. Ama Xbox'ta lanet olası FIFA sadece Ultimate Team'e çalışıyor. Size yazıklar olsun ya. Püh. elli kere denedim. Olmuyor. İnternete baktım. Kaşeleri sil dedi. Cache'leri. Aa, sıfır sıfırdan gireceğim. Bir kere daha deniyorum. Lütfen artık düzelmiş olsun. Kamerayı bile taşımıyorum artık bak o tarafa.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Lütfen. Düzelmiş olsun artık. Please. Hadi giriyoruz oyuna. Babel'in yerine. En az bir gol at. Atarım be veya asist yap. Yaparım be. Aslan parçası. Yaptım bile bak. Bak bunu iyi izleyin, bu gol.
He's driven in the corner, foiling them effectively.
Değilmiş. Sıkıntı yok. Görmedi. Fark etmedi. Kaç. Fark etmedi. Lütfen. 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 Şu Göztepe maçını bir tamamlayalım artık.
thirty minutes left for play.
<laughs> Allah aşkınıza.
Arslanagic.
sıfır sıfır maç.
Into position.
Eyvah. Güzel.
Well, you've got to classify that as a poor attempt.
Batırdı. Ba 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 batırdı.
A long way wide.
Atın bakalım. Haydi muzlara. Başlatacak mısın artık? Ben buradan böyle bir akacağım.
Eric Pulgar.
Eric Pulgar. Hadi. Öyle güzel kaçıyordum ki araya.
Oh, lovely incisive pass.
Çok güzel gol attık.
To give them the lead, they have their reward.
Mustafa Muhammed. Evet, şimdi izliyoruz bakalım. Yine bir golden sonra. Oyun kapanıyor mu? Hiçbir şeye basmıyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. Tam burada ka- kapanmıştı oyun bir kere. Hiçbir boka yaramıyor abi. Yaramıyor. Olmuyor yani.